Sonra o yine bana ekmek çıkarmadı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Private Server'da arkadaşlarımla Arsenal oynayacağım. Değil mi arkadaşlar?
Evet, kesinlikle onun private server'ı.
Evet.
Hayır hayır, Yaman'ın Private Server. Oğlum Yaman'ın boyu gözükmüyor. Ya Yaman çakallık yapma. Boyun gözükmüyor. Küçücük olduğunu sanıyorsun ama olmuyorsun.
Oğlum zaten bir bug var be.
Yaman! Yaman command yazmak yok. Komut yazmak yok.
Oğlum ne güzel troll yapıyorum.
Ah, arkaladı.
Tamam.
Arkadaşlar ben bu oyunu proyum. Çok kişi biliyor bizim sınıftan. Ve Yaman.
Oğlum prosu mu yeter ya?
Oo, çok en sevdiğim
Kimin
O Batu gel.
silah.
takımındayım ben?
Batu ya sen benden olma. Git Ömür'den ol. O Spring severim. Oğlum sen git Ömür'den olsana.
Neden ki? Ben de iyi oynuyorum.
Ama ben şu Spring'de bir killeyemiyorum. Normal çok iyiydim eskiden bu Spring'de.
Oğlum ya Batu ne vuruyorsun ya? Ömür'ün takımından ol demedim mi?
Demedim.
Sen bana göre noobsun.
Değilim kanka.
Sen de bana göre noobsun Yaman.
Boom.
Ben şu Spring'i geçeyim valla pistol gibi.
Railgun.
Çok kötü.
Evet ya, pistolden daha kötü oğlum bu silah.
Oğlum pistol en iyi silahlar. Ben neden ben Çınar Çöl'den öğrendim bu oyunu, tamam mı? Oyunu Çınar Çöl'den öğrendim. En sevdiğim silah pistol.
Batu da bu oyunu benden öğrendi.
Hayır. Ben başka bir arkadaşımdan öğrendim.
Arkalama.
Abi ben şunu sıkamıyorum. Çok yavaş sıkıyor bu.
Ömer sen oyunu kendini öğretmedin bana. Ben arkadaşımdan öğrendim.
Tamam sonunda.
Oh be.
Ya Batu arkaladı ya.
Sonunda railgun aldık.
Ya Batu sen işte Ömür'den ol.
Hayır. Tamam.
Oğlum elimdeki silah çok kötü. Berbat bir silah.
Evet.
Pistol. Biliyor Yaman benim pistol sıkıntımı.
<chuckles>
Oğlum çok güzel bir silah işte pistol.
Ya Yaman benimle dalga geç.
Oğlum berbat. Dalga geçmiyorum. Bana göre en iyi silahlardan biri pistol.
Bana
Ben de severim pistolü. Ha bir de Maxim. Değil daha da. Oğlum bu silah bayağı iyi.
göre çok kötü.
Oğlum sana göre kötü ya. Bir de en iyi Arsenal oyuncususun diyorsun. Ay, ve Maxim 9'u sevmiyorsun.
Maxim 9 bana çok iğrenç geliyor. Yani yapamıyorum ben bu silahla öldürmem imkansız.
Ne cüretle.
Ömür, watch your back bro. Watch your back.
Oğlum Yaman. Ne yapıyorsun sen o kadar uzakta?
Arkalamaya çalışıyordum da.
Ya ben pistol geçtim mi beni arkalaman sıfır.
Ne? Ya Batu ya. Ama şu an dezavantaj sağlıyorsun. Ömür işte.
Yo. Kanka ömürden olursam sana çok fena dezavantaj sağlarım ama.
Bu arada double kill'di. Oo, crit. Crit abi.
Mesela hand cannon zor. Hand cannon gerçekten birazcık zor.
Evet, çok bana göre hand cannon dünyanın en kötü silahlarından biri.
Oğlum çok basit silah.
Ya sen pistol seviyorsun.
Oğlum.
Ama sen çok havalandın bana. Sinir oldum.
Nice.
Bir silah alayım da. Çünkü silah geçeyim. Pulse Musket'te ben iyiyim.
Evet arkadaşlar ben
Şimdilik birazcık kill sağlayacağım. Onu söyleyeyim Ömür.
Haş papi tamam.
Oho. Haşpapi de kendini geliştirmiş.
O Mosin severim.
Pulse Musket ben de bayağı severim Pulse'u.
Ah be.
Ben ısınmaya başladım.
Ömür gel yenelim şu Yaman'ı ama.
Ya bot
Headshot'larımı geliştirdim ben. Hatta
ya arkaladı ya.
Aa, kalama ya.
işte oğlum Ömür sen mi paslandın ben mi iyileştim?
Ömür paslandı, sen iyileşmedin.
Tamam Ömür rigledim herhalde.
Ömür öldürmedi bu arada seni, ben öldürdüm.
Biliyorum. Ama çoğu zaman Ömür senin canını götürdü.
Ben şu an triggerlandım Yaman'a.
Double headshot. O Vindicator en sevdiğim silahlardan.
Yaman'a triggerlandım şu an.
O zaman en sevdiğin silah da seni birazcık öldürelim.
Trigger ömür oldu.
Ronaldo yine bir gol atıyor.
Ahaha.
Bu arada Ömür'ün aklından herhalde knife'lamak geçiyor. Ulan nasıl? Oğlum bu arada vurmuştum orada.
Yo.
Oyun saymadı.
Canım bir gitmedi kanka.
Ho ho.
Dur. Nail gun.
Ne oldu?
Fena değil. Nail gun da iyi bir silahtır. Tamam.
Gayet iyi bir silah
Aa, ben
Artık havaya
bu arada benim.
triggerlanınca Yaman artık bir şey yapamazsın.
atlamayacağım. Havaya atlamayacağım abi. Havaya atlamayacağım.
Ya ben triggerlandım mı ne olduğunu herkes biliyor.
Ben de triggerlandım şu anda. Bir kere öldüm o kadar. Şu anda. Ömür bu arada benim olduğum silahda çok zorlanacağım.
O en sevdiğim silah geliyor bundan sonra. Nice. BH10'layım. Tamam şimdi BH10'la geçtim mi?
Kanka bu silah çok zor.
Hiç kimse beni durduramaz
Biliyorsun.
Abi Webley, ben bunda birazcık olsa da iyiyim.
BH10'la.
Oha! <laughs>
Tamam. Şu an riglendim.
Rig değil kanka o trigger.
Rig trigger.
<laughs>
Hı? Arkaladı ya.
<laughs> Arkaladım. Bap bap bara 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 bi bap bap bara bap. Bap bap bara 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 bi.
Oo, Haçla geliştirmişsin kendini Haçla kardeşim bakıyorum.
Ben mi geliştirmişim?
Ben Hush Puppy'de çok kötüyüm ya.
Oğlum ben zaten senden pro değil miydim? Ben zaten senden proydum Yaman.
Tamam Haçla burada.
Ben geliştirmedim kendimi. Zaten böyleydim.
Oğlum. Oğlum mermiler senden ön. Sniper var.
Sniper'ı varmış.
Kritik vurdum. En sevdiğim şey böyle Allah diye atlıyorsun. Ah. Ve senin knife. Oğlum nasıl? Kaç
Yaman.
Hush
Ben
canın kaldı oğlum?
Puppy'den nefret ediyorum.
triggerlandım. Ben triggerlandım dedim mi bütün millet ayağa kalkıyor.
<laughs> Ya Ömür çaldı.
Oha.
Çok iyi hareket yaptım bu arada Yaman. Havada vurdum.
Bu arada büyük hareketti cidden tebrik ederim.
Ah!
Easy, easy, easy.
Hayır, 9 canı var ya. Aa, canımı aldı.
Ya. Hush Puppy'ye gideyim. Sonra yargı dağıtacağım. Tabii yine tabanca aynen Mosin Nagant'ta yargı dağıtabilirim belki bir tık. Bir de arkalıyor ya. Hayır.
Karşı karşıya gelip alsan yine neyse. Bir de arkalıyorsun. Zaten haş papi var. Yarım saattir geçemiyorum.
Oğlum Haşvapı iyi silah ki.
Değil.
Yaman'ı öldürmek de iyi bir şey. Yaman sen beni o Golden Knife'da veya Golden şeyde öldür. Ben Golden Gun'da öldür. Zaten sen pro'nun prosusundur. Ya <laughs>
Oğlum dur, baret çıktı oğlum. Oğlum baret çıktı, dur.
<chuckles>
Baretta uçarken öldü.
Baret bu arada iyi bir silah.
Çok iyi bu arada. Ben ona altıma sıkıp uçup vuruyorum.
Lan mermi bitti. Dur mermi bitti.
Yaman kırıkıtılladım.
Cricket'ın. Aynen Cricket'ın kardeşim. Onun doğrusu Cricket'ın değil ama.
<laughs> Oğlum dur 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 dur.
<chuckles>
Dur. Alışamadım dur.
Yaman bir bakınca full seni ben öldürmüşüm.
Ha ha ha.
<laughs>
Vallahi <laughs> kilis alıp duruyorsun ha Batu'dan bu arada.
Batu ben sana ki
Evet ben vuracağım vuracağım.
Oğlum
Havada vurdum bak. Bak havada vurdum, bu kill de sana giderse delireceğim. Ya oğlum bak çalıyor ya.
mermi gitti.
Ya canını 20 40 yaptım.
Oğlum ben barete mi alışamadım? Ne olduysa bana baretle. Oğlum arkaladı ya. Neyse bari haşpapı yemesin genç.
Senin yaptığını yaptım yani.
bıçaklamadın değil mi beni?
Bıçaklamadım.
İyi ki bıçaklamamışsın. Bıçaklasaydım valla öyle bir triggerlanırdım ki sana.
Dur. Benim Golden Gun. Tamam. <laughs> Batu o kill nasıl Ömür'e gitti?
Yaman şu an trigger to me.
Oğlum. Ammon bitti. Ammon bitti. Ammon bitti.
Ya Batu gerçekten yedin mi o bıçağı?
Arkalıyor. Oğlum arkalıyor. Hayır gerçekten arkalamaktan başka bir şey yapmıyor ki.
Ya Batu yedi. Ya Batu ya. Ben yenerdim bu maçı. Yener miydim Yaman?
Yenerdi bu arada. Yaman beni kovduğu için.
Yaman yenmez miydim ben bu maçı?
Hadi free for all, free for all, free for all girelim ya. Free for all daha iyi.
Ya
Ben önceden hazırlamıştım aslında.
Yaman ben bu maçı yenmez miydim?
Oğlum dur.
Ne?
Bir dakika oğlum. Beni arıyorlar.
Headshot only ne ya? Aa değişikmiş.
Çok iyi. Benim için çok iyi bir şey.
Ya.
Arkadaşlar bu da son turumuz. Batu pabucu yarım çık çata atalım.
Ya Batu sen valla çakalın tekisin ha.
Yeter. Oğlum, niye ben seninle oynamadım? Oğlum bak gövdeden vurursan alamıyorsun.
Biliyorum biliyorum. Demin zaten headshot attım ve bir kill aldım ondan.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler söyleyeyim, Yaman tabletten oynuyor.
Dur.
Evet.
Batu ay, benim takımımdan çıksana abi Batu.
Hayır.
Ben de onun takımında istemiyorum Yaman.
Ya keşke free for all yapsaydık.
Kime gelelim? Aynen Yaman'da kalacağım. Ha.
Neyse yine ben yenerim ki. Ben headshot ustasıyım.
Yo, ben yeneceğim bu sefer.
Sen yen. Sen bir de yeneceksin ha. Sen beni bir de o tiple yeneceksin. Bir rüyanda.
Bir rüya varmış ona kadar sayarmış.
Oğlum.
Tabii ki de sen beni headshot'ta mı yeneceksin Batu? Şu an çok güzel.
Oğlum Batu bana dezavantaj sağlıyor bu arada fena bir.
Ah!
Aa. Aa yendi.
<laughs>
Aa. Aa. Aa.
Ya
Çok seviyorum ha herkes böyle şaşırtmayı bir anda. Beklemiyordum zaman.
Oğlum Maxim 9. <laughs> Tamam, bu sefer Maxim 9'da şey yapmakta ben biraz zorlanıyorum. Headshotlamakta. Çünkü pistollerde headshotlamak biraz zor. Ama ben yaparım.
ben de pistollerle headshot'lamada çok iyiyim ama zamanımı alıyor.
Oğlum handcannon. Oğlum handcannon iyi silah ya.
Üf ya Deagle çok kötü. Deagle'la headshot'lamak dünyanın en zor şeylerinden birisi.
Markette kaldım. <chuckles>
Yok, headshotlıyorum. Sana göre zorluk, bana göre hafif.
A! Ben neden eğiliyorum? Eğildiğinde hitbox'ın azalıyor ve kafana gelme oranı artıyormuş.
Senin zorluğun bana Ömür. Ömür bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin zorlukların bana hafif gelir.
Ya ama senin yaptıkların da bana çok hafif geliyor, haberin olsun. Sen kendini pro sanıyorsun ama benim yaptıklarımı bilmeden konuşuyorsun.
O 31 vurdum var ya.
Sen benim yaptıklarımı bilsen zaten Yaman. Sen onları yapana kadar bir ömrün geçerdi.
Oğlum işte Batu'nun yüzünden ya. Batu bana dezavantaj sağlayıp duruyor.
Kardeşim şu anda team değiliz ha. Bahanelerden kurtul.
Evet, bahane yapıyor sadece.
Aa, oğlum bir dakika, team nerede değildik?
Bahane. <chuckles>
Bahaneci bah.
<laughs>
Ömür havlu, Yaman havlu olmaya çalışırken fail oldu.
Kafadan knife'ladım.
O bıçakladı ya bir de. Bir de bıçakladın ya.
<laughs> Kafadan knife'ladım Batu.
Oğlum seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Batu. <laughs>
Seni hatta bıçaklayacağım ha. O kadar bir trigger'ım ki.
Batu kafadan knife'ladı bak.
Yaman. <laughs>
Ya Yaman sen vallahi
Ye ye ye.
Yaman şu gravity'yi kapatır mısın?
Ye ye ye.
Yok. O ne?
Ya Yaman altımı göremiyorum senin yüzünden. Yaman ben oynamayacağım bak. Çıkacağım videodan da seni atacağım.
Tamam oğlum bak. Gravity'yi kapatıyorum tamam.
Ya. <laughs>
<chuckles> Ye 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 ye.
Arkadaşlar normalde ben çok proydum ama Batu'yu benim takımıma verdiği için yenilmiş olabilirim onda.
Evet, demek ki maç öyleydi birazcık ama bak bu maç çok az öldüm. Hatta senin tarafta hiç ölmedim sanırım.
Ya sen beni önlemeye mi çalışıyorsun? <laughs> Batu full knife girek mi?
En challenge geldi ya. Challenge sakın. <chuckles> Ya Yaman korkak ya.
Yaman lan normal al yoksa bak video çekmeyeceğim seninle birlikte daha.
Ömür sen de aynısını yapıyordun bana trolleyerek.
Bu troll videosu değil ki. Senin bir de bak intikam alırsam Batu'yla çok pis alacağım.
Aynen.
Anladın mı? Değil mi Batu?
Yani.
Tamam bak buna bir şey demem ama bir daha.
Ya bana lütfen bana çok fazla troll çekmeyin, ben intikam videolarına baş.
<laughs>
Bir de kafasını büyütmüş ha, hitbox'ı artıyor mu bilmiyorum ama yine de.
Yok artmıyor. Boom headshot, boom headshot. Oğlum, oğlum. Ha tamam.
Ya o 3
Ya bak ben bu arada kafa büyütmeyi neden yaptı biliyor musunuz? Demin ben pusuyordum ya.
Evet. Seni görmek için.
Suyun altında pusuyorum, o yüzden kafamı görmek için yaptı onu da.
Evet biliyorum. Ama yapma Yaman bak. Öyle yaparsak gerçekten seninle bir daha video çekmeyiz.
Ondan.
Hatta video çekersek de intikam videosu çekeriz.
Çok fena bir kapışma sayın seyirciler.
Ya ama ben arkaladı beni yine ya.
Ömür seni bıçakladım. İz, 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 iz. Oha. Oha. Ha.
<laughs> Nice, Prince out.
<chuckles>
<laughs>
Efendim.
Ne oldu?
Game name is to kill the fake bomb.
Neden? Değil mi?
Bir dakika.
Bilmiyorlar.
Ben Barrett'le çok iyi headshot atarım.
Ne hareketin mesela Arçın? Anlamadım.
Yaman, çık dışarıda oynayalım.
Oğlum bir dakika AFK'ydım, geri geldim.
Yaman PUBG yarım çık dışarıya oynayalım.
Neyle vurdun Yaman beni?
Adı neydi? Hatırlamıyorum. Oğlum sen nasıl uçabiliyorsun? <gasps> Baret.
Ya Yaman şimdi nasıl bir hile yaptın 2 saniyede?
Oğlum vallahi hile yapmıyorum ya.
Arkalamaya geçmiş bak. <laughs>
Gel aç.
Yaman bot. Aa, no scope açtım yanlışlıkla.
Bir dakika. Ben de bug oldu oğlum.
Beni ararken öldü.
Kim?
Ben de bug oldu oğlum.
Ben öldürdüm Batu, ben öldürdüm.
Evet. Sen öldürdün.
Dur oğlum, bende bug oldu. Çıkıp gireceğim.
Ya abi gördüğünüz gibi Ömür Batu bendeyken yani arada bir pro oynarken gördüğünüz gibi 20'ye 12 falan yeniyorum. Ama Batu'yu da bana yolladığı zaman ne Batu? Çok kötü oluyor. Kötü olduğu. Hem de bir de kötü olduğu şeyleri biliyor ki öyle gönderiyor beni. Aa Yaman bir. Benim de canım birdi. Yaman öldürdü mü seni?
Merhaba canım. İyiyim sağ ol.
Batu yok.
Sen
E Yaman.
Batu çıkmış.
Aa yok değil ya, hasta falan
Bir dakika.
Bir de pusuyor orada.
değilim.
Beni şu an öldürmeyin.
<laughs> Yapıyorduk belki yorgunlukla birlikte.
O, Batu gel öldürelim.
Öldürdük bile.
Anneler günü kutlu olsun senin de, çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun?
<chuckles>
İyi.
Batu buralar temiz. Başka yerde.
Yeni Daha yeni görüştük diye şehir dışına gidemedik. Vallahi bu sefer evde öyle geçti.
Ya ama ya arkalama prosu.
Bana?
Ellerinden öpüyorum.
Ben şu an bana bana dediği için ben triggerlandım. Batu ne yapacağım sence ona?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım dedi bir de.
Havli, havli, havli. Çok havli.
Anime, anime, anime öldü, anime öldü.
Anime çık dışarı.
Ömür
Anime.
Anime PUBG yarım çık dışarıya oynayalım.
kilitlenmek ister misin? Ömür. Ömür kilitlenmek ister misin?
İttirin.
Ben de seni hacklerim.
Saygılar. Görüşelim yakın zamanda inşallah.
Hacklenmek ister misin?
Tamam mı? Çok öpüyorum. Selamlar. Bay bay canım. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Oğlum bak. Hacklemeyi biliyorsan sıkıyorsan bir account hacklen, benim değil.
Benim Başak yazmış, aramış, yazmış ortalarda.
Batu ben hacklemeyi biliyor muyum?
Hayır.
Ne? Hiç görmedin mi sen beni?
Ama o hack değil ki.
Ömür bu oyunu hackle. O zaman bu oyunu hackle ve
Başka hacklerim de var. Benim script uygulamam var hatta.
o zaman bu kadar hackleyebiliyorsan Gravity'yi 100 yap. Şimdi.
Benim serverım değil ki, bu senin serverın.
Hackleyebiliyorsan.
Bu server'ı hackleyemem.
Öyle hacker'san.
Oğlum bu private server.
Hacker olduğunu yemin et.
Hacklerim ama ilk önce benim o dosyamı yüklemem lazım. Yükleyeyim mi? Çok mu istiyorsun?
Ne dosyası Ömür Allah aşkına?
Ya zaten o gün de dosya yükledim. Batu da biliyor.
Batu?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor? Neyse ya. Video çekiyoruz oğlum.
<chuckles>
Konuşmayayım bunları.
Tamam arkadaşlar Ömür'e unsub olun.
Arkadaşlar benim
Çünkü hacker.
öyleyim.
5 dolar hacklerle.
Ama hiç abonemi yükselmedim. Çünkü bu Türk çocuğu.
Yo yükselttin. Sen de bir ara 10 abone oldun. Daha sonra 3 aboneye düştün Kerem Gümüş gibi.
O birazcık hackti. Sonra hack'i kapayınca düşüyormuşsun. Onu fark ettim ama açmayacağım.
Sen de bot bastın değil mi o zamanlar?
Yemin ederim bot basmadım orada. Hack açtım.
Bu arada Kerem Gümüş bot basmadı.
Ne yaptı?
Ya kaçtı.
Bilmiyorum. Batu sen onun taktiğini biliyor musun?
Bana taktiğini söyledi ama bence o taktik değil. O şey. Kerem Gümüş'e söylediğimi söylemeyin ama bir ailenizde ünlü bir başka bir yerden ünlü hesabı varsa oradan kendi kanalının reklamını yapıp abone kasıyorsun.
Bot açmamış.
Bunu herkes biliyor yani.
Neyse videomuza dönelim biz.
<chuckles>
Bu arada şu an tüm internette bunu duyurdum Batu. Kerem seni öldürecek.
Arkadaşlar bu arada videomuza abone olun.
Ama Ömür, bir önceki saniyeleri söyler misin? Hayır, keser misin?
Arkadaşlar videomuza like atın, bir de abone olun. Çok güzel olur.
Ömür 10 saniye öncesini kes.
Hayır, kesmeyeceğim.
Lütfen.
Hayır. Videoyu full izleyeceğiz. Bu insan videolarını hiçbir zaman...
Kerem Gümüş beni öldürür.
Ne?
Kerem Gümüş beni döver.
Oğlum, benim Instagram'da 48 takipçim var. Reklamını mı yapayım yani?
Oha.
İşte o taktiği bir Kerem Gümüş dedi ki kimseye söyle. Ben internete söyledim. O yüzden
<laughs>
İnternet kimse değil ki.
İnternet dünyadaki neredeyse herkes internet kullanıyor ve
Tamam susalım. Arkadaşlar videoma abone olun lütfen. Abonem çok az. Herkes biliyor.
ben 30 aboneyim.
Knife'ladım.
Zaten ben o taktiği daha önceden duymuştum bir yer. Kendim yapıyordum hatta. O yüzden bildiğim bir taktiği başkasına söylemem suç mu?
Neyse, susabilir miyiz?
Neden lan?
Aa! Yaman arkadaşlar ben yendim.
Bitirdi.
Videomuz bu kadardı.
Yo, yenmedin oğlum.
Ben gidiyorum.
Şu
Bay bay.
Ben gidiyorum.
an benle bir